Merhaba arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada küçük bir kumru yavrusu var. Arkadaş bunu kedilerin elinden almış. Bir kardeşi daha varmış. Fakat o kardeşini yemişler. Görmüş olduğunuz gibi kumrunun bu tarafı düzgün. Fakat bu tarafı biraz darbe görmüş kedilerden dolayı ve kanat altında da yara vardı. Ben bir gün önce, pardon iki gün önce getirdi arkadaş bunu. Ben Teramisin deri ve antibiyotikli krem sürdüm. Kumrumuz günden güne daha iyi gidiyor. Ben bunu nasıl besliyorum onu anlatacağım size. Daha önce ben kumru değil fakat bunun kadar, hatta bundan daha küçük güvercin yavrusu besledim. Neyle besledim arkadaşlar? Hatta çok sağlıklı bir şekilde besledim, büyüttüm ve uçurdum. Görmüş olduğunuz gibi bakın burada küçük minik kedi, yavru kedi maması var. Minik minik. Burada da tavukların yediği besi yemi var. Pelet yem diye geçiyor. İlk zamanlar e, iki çeşit be, e, besleme yöntemi var. Bunu sıcak bir suyun içine koyarsınız. Bir kabın içine bekletirsiniz. Bunlar şişer. Suyunu boşaltırsınız. Bunların içinde su parçacık, e, su damlacıkları olur. Ve bunun içine de bildiğimiz pelet yemi koyup iyice güzel ezerek karıştırırsınız. Püre haline getirir. Büyük uzun gagalı şırıngalar var. Besleme şırıngası diye geçiyor. Eczanelerden alabilirsiniz. Onun içine doldurup kumrumuzu onunla besleyebilirsiniz. Bu yöntemi göstereceğim. Diğer besleme yöntemi ise ağzını açtırarak bunları kuru bir şekilde ıslatmadan, yumuşatmadan yedirmek. İlk önce normal besleme yöntemini gösteriyorum size. Bakın görmüş olduğunuz gibi bundan bir tane alıyorum. Videoya başlamadan önce biraz besledim. Tekrar gösteriyorum. Bakın nasıl beslediğimi görün. Bir hava karanlık, biraz çekim e, şey olabilir. Bakın bu şekilde. Şu iki elim, bu iki elimin arasında iki alttaki iki parmağımla da yani şununla açtırıyorum. Açtırdıktan sonra şunu koyuyorum ağzına. Bakın görmüş olduğunuz gibi yuttu. Kaç bir dört tane yutturdum, bu beşinci oldu. Bu da altıncı olacak. Bakın bu şekil, bu şekilde kuru besleme dediğim bu şekilde besleyebiliyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu minik kedi mamasını afiyetle yiyor. Bakın tekrar yakından gösteriyorum bu şekilde. Açtırıyorum bu şekilde. İttiriyorum. Bırakıyorum. Bakın yuttu. Pelet yemi de aynı şekilde, fakat pelet yemi biraz ufak olduğu için, dur şunu odaklayayım bir. Heh. Pelet yemi biraz ufak olduğu için daha fazla ağzını açtırmak gerekecek. Sadece kedi maması verseniz bile yeter kuru şekilde. Bakın bu şekilde beslemesini yapıyorum. En son suyunu içiriyorum. Çünkü bu verdiğim yemlerin şişme, şişmesi lazım kursakta. Daha su içmeyi öğrenemedi yavrucak, bilmiyor. Az da olsa bu şekilde içtiriyorum. Şu an içemiyor kendisi ama öğrenir zamanla.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde besliyorum. İsterseniz bu iki yemi tabii ilk önce bunu koyun. Bunu koymayın, yoksa bu erimiyor. Şey şişmiyor, yumuşamıyor. İlk önce bunu iyice yumuşatın sıcak suda. Bunu yumuşattıktan sonra bu pelet yemi içine katın. Güzelce ezin, püre haline getirin, şırıngaya koyun. Besleme şırıngasını ağzını açtırır, açtırarak besleyin. O videoyu çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde beslemesini yapabilirsiniz. Görüşürüz.